Çekya'daki Kristonovički Gölü Xterra kısa parkur mücadelesine ev sahipliği yaptı. Kadınlar yarışında Loanna Duvishan yüzme etabını ilk sırada tamamladı. Duvishan bisiklette de liderliği sürdürse de yaşadığı kaza sonrası yarıştan çekildi. Marta Menditto bu anda ele geçirdiği liderliği koşu etabında da sürdürdü.
Hey Marta!
İtalyan triatlet çizgiyi rahat bir şekilde ilk sırada geçti. Mücadelenin ardından konuşan Menditto, "Benim için gerçekten iyi bir yarıştı. Koşu etabında kendimi harika hissediyordum ve bugün kazandığım zaferden dolayı mutluyum" dedi. Erkekler yarışında bitiş çizgisini ilk geçen isimse Arthur Forize oldu. Fransız sporcu böylece Xterra'da bu sezon 3. zaferini yaşadı. Forize, yüzmenin ilk turunda büyük bir mücadele oldu ama ben sakin kaldım. İkinci bölümde ise hamlemi yapmaya karar verdim. İyi bir geçiş yaptım, sonrası kendiliğinden geldi ifadelerini kullandı.